Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını mücadele nedeniyle alınan tedbirler kapsamında İstanbul Caddesi üzerinde Düzce İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler denetim gerçekleştirdi. Denetim kapsamında zorunlu olmasına rağmen maske takmayan kişilere ve yeni genelgeyle birlikte Düzce Valiliği'nin belirlediği açık alanlarda sigara içme yasağıyla ilgili ekipler tarafından Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'na muhalefet suçundan para cezası kesildi. Denetimler süresince genellikle orta yaş grubunun maske takmaması ve sigara içmesi dikkat çekti.
Söndürün ve çöpe atın lütfen.
Yasak biliyor musunuz sigara içmek?
Tamam, bilmiyorum. Şimdi yürü, yeni öğrendim.
Şimdi mi öğrendiniz? Söndürecek misiniz?
Maskenizi tam kapatın beyefendi.
Ne bileyim, ilk defa duydum.
Sigara içmek yasak. Sigaranı atıyorsun amca. Sigara içmek yasak. Siz de bayan sigaranızı söndürüyorsunuz. Sizler de uyarırsınız.
Biz elimizden geldiğince uyarıyoruz da şimdi çay kahve satıyoruz, şey yapıyoruz.
Yani söyleyin çünkü sigara duman yoluyla bulaşıyor biliyorsunuz.
Anladın mı? Lakin biraz zorlanıyoruz. Tamam, elimizden geleni yaparız.
Bir başka dikkat çeken görüntü ise sigara içen vatandaşlarla polis ekipleri arasında gerçekleşen diyaloglar oldu. İstanbul Caddesi'nde denetim sırasında sigara içen bir vatandaş polis ekipleri tarafından uyarıldı. Sigara yasağına uymayan vatandaşa sorulan sigara yasağını yasaktan haberim yoktu diyerek geçiştirerek sigarasını söndürdü.
Şuradan al şuradan. Var var. Tamam tabii.
Maske takmak zorunda artık amca.
Burnunuzu da kapat amca.
Sigaraları söndürelim. Sigara içmek yasak. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi var. Sigara içmiyoruz. Varsa sigara söndürelim. Genelge var. Sigara artık içmek yasak. İnsan kalabalığının olduğu yerlerde içmeyelim. Sigarayı söndürelim. Yasak var. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi var. İnsan kalabalığının olduğu yerlerde sigara içmek yasak. Maskeyi de burun üstünden çıkartalım. Tamam. Çayımız bittikten sonra kaldıralım. Tamam. İyi günler.
Sigara içmeyelim.
Yok yok tamam.
Sigara zaten eskiden beri kullanmıyoruz ya.
İçene bile kızmıyoruz.
Maskeyi takalım. Kaldıralım.
Çay içince kaldırın.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü İnsansız Hava Araçları Şube Müdürlüğü ekipleri de drone havadan denetimlere destek verdi.